Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla başlattım ama şurayı düzeltiyorum. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün Comfort Pop videosu çekmiştim. O da çok güzel olmuştu. Ece'yi çektim. Ama bugün hiç kimse yanımda yok. Tek ben varım. Karşınızda. Benim şöyle küçük arkadaşım var ya, bir tane küçük bir tane şey böyle bir tane çantam var. Arkadaşlar siz böyle biraz yakınlaştırdığımda bir şey bir renk gibi görüyorsunuz ama aslında bu yeşil bir renk, sarı falan değil. Yeşil arkadaşlar. Mesela tam görmüyor olabilirsiniz. Bir de şu açık yeşil ama siz koyu yeşil görüyorsunuz. Kamera öyle gösteriyor en iyisi. Evet, burada bunun içinde bir sürü ee, şey neydi? Dur. Dur. Dur, dur arkadaşlar, adını unuttum, şeydim. Dur. Sürpriz yumurtadan çıktım. Onun bunun içindeki her şeyler. Sürpriz yumurtadan çıkıyor arkadaşlar. Hani şey böyle çikolata sürpriz yumurta olur ya. Adını unuttum şimdi ben. Siz tam anlayın. <laughs> Ama adını unuttum. Hemen fermuarımızı açalım. Evet, sırayla çıkartıyorum size göstermeden. Bakayım şöyle. Ya da sizin önünüze dökeyim. Allah şunu. Sizin önünüze dökeceğim. Görün size. Her, her şey ah, şu kaldı. Başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmamış. Parmağımızı kapatalım. Bir şeyi çantamızı geriye alalım. Ee, bu sürprizlerimize bakalım arkadaşlar. Ben ilk önce parçalanmış sürprizime bakacağım. Parçalanmış sürprizim buradan. Şunun bir de şunu, şunu var. Hemen ben parçalayayım. Hemen ben bunu parçalayacağım. Şunu, şunu sadece ipinden koparacağım. Yoksa olmaz. Benim yaptığım. Hı. Çıkardım. Şunu da çıkartayım. Şu zaten parçalanmış kendi kendine. Bu. Şunu da çıkartayım. Size parçalanmış ve yapılmış halini göstereceğim. Ay, bunu çıkartmak çok zor. Aşırı zor. Heh. Birlikte çıktım. Sıra sende. En kolay çıkıyorsun.
Evet, ilk önce kendi kendine parçalanmış sürprizimize bakacağız arkadaşlar. Burada bir tane sapı var. Burada iki tane şöyle küçük, şöyle küçük kedileri var. Hemen bunları yapalım. Şuradaki yerlerini şöyle, şuradaki yerlerini şuna geçiriyoruz. Bakın, dur bir dakika. Takayım. Hı. Şöyle geçiriyoruz. Bunu geçirmek çok kolay olduğu için kamerayı durdurmuyorum. Zaten durmuyor kamera. Hemen bunu da şöyle şey. Aa, bu diğeri fırladı. Fırlamaz olaydın. Ben seni zor takıyorum. Bundan bir tane daha olunca arkadaşlar şu iki yerinde tamamlarız. O günü de gösteririm size. Evet, birinci sürprizimiz böyle arkadaşlar. Böyle iki tane kit böyle dönüyorlar. Ama bu çok sağlam olmadığı için bunu hemen kenara koyalım. Kenara koyalım. Aa, aa, düşme düşme düşme. Arkadaşlar önünüzü gösek gibi koyalım. İyi duruyor biraz ama hangi sürprizimize başlayayım? En büyük sürprizimize başlayalım ve çok eğlenceli bu sürprizimiz. Bunu oynayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, iki parça haline ayırdım. O yüzden şu ipimi al, şey çok zor yapıyorum. Zaten çok zor bağlıyorum, o yüzden hemen yapalım. Bunu şuraya geçiriyoruz. Dur arkadaşlar. Ben şöyle kamera şöyle siz görmeden yapayım. Bu biraz zor. Dur biraz uzatayım şunu. Evet arkadaşlar, oyuncağımız hazır. Hemen size göstereyim. Şöyle yukarıya baksın kameramız. Arkadaşlar bu oyuncağımızın şöyle içine geçirmeye çalışıyoruz ama ben geçiremiyorum. Nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Bunu şöyle yaparken şöyle çevirip yaparken şu, şöyle içine gitmesi gerekiyor. Ama ben beceriksizliğim yüzünden yapamıyorum. Bunu da hemen şuraya koyalım. En sevdiğim bu arada en güzel oyuncak bu. Bunu çok iyi oynayabiliyorum. Anne ne oldu?
Şuraları da bir silip.
Ha, ben video çekiyorum.
Tamam, çek.
Ah, anneannem geldi şu şeyleri silecek. Şimdi en sevmediğim oyuncağımı gösteriyorum. Burada bir tane araba var arkadaşlar. Araba şey arabanın şu bu arabamız. Şurada çıkartması var. Çıkartmasını çıkarmayacağım. Şu tarafta da var çıkartması. Çıkartması böyle arkadaşlar. Çıkartması çıkartmayacağım. Ee, bu böyleydi arkadaşlar bana geldiğinde. Ya böyle miydi? Şu hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, bana geldiğinde böyle ve şu çıktı içinde. Hemen bunu takayım. Bu kız oyuncağı. Bu arada kız oyuncaklarında. Evet, böyle araba oluyor. Aslında şöyle. Şunu böyle yapıyoruz. Azıcık geçireceğiz ama şunu. Yoksa olmuyor. Şöyle fırlatacağız. Ama benimki fırlamıyor. Bak böyle fırlıyor arkadaşlar. Daha tam takma, tam takmak istemiyordum. Bakın. Bu kadar ancak. Hemen ben şunu takayım. Bu arada bir prenses bu. Hemen şunu koyayım. Kenara ve en <laughs> bunda, bunun kardeşi olan bir tanesini çıkartıyorum. Ben de bunun kardeşi var. Şimdi az sonra göstereceğim onu. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane kedimiz çıktı bana. Bunun kardeşini de az sonra göstereceğim. O en sevdiğim oyuncağım olduğu için onu en son göstermek istiyorum. Ama en eğlenceli oyuncağımız bu. Bu çok iyi bir oyuncak. Evet arkadaşlar, bu, bu kedi bana böyle geldi. Pembe, çok tatlı bir kedi. Bu onun kaskı ve bu da onun elbisesi. Kardeşine de çok benziyor bu kedi. Kardeşi ama çok tatlı. Evet, çok tatlı. Hemen şu üstümüzü giyinelim. Giydik arkadaşlar şöyle üstümüz. Hemen şapkasını takalım. Bebeğimizin. Ha arkadaşlar hatırladım. Bunlar Kinder Joy'dan çıktı bana. Siz de almak istiyorsanız BİM'de ya da Grocery'de falan bulabilirsiniz. Evet, bu çok tatlı bir oyuncak oldu bakın. Gözü minnoş minnoş. Pembe, çok tatlı bir oyuncağımız. Hemen bunu şöyle kenara koyalım. Şu araya koyalım. Biraz aralık bırakın kız. Bayanlar. Hayır Allah. Evet, hemen sonuncu ve çok tatlı oyuncağımı gösteriyorum. İşte arkadaşlar, bu da onun kardeşim. Bu ilk önce çıkmadı bana, bu sonra çıktı. İlk önce bana bu çıktı. Ama bunlar çok tatlılar. İkiz daha bunlar. İkiz. Evet, hemen burada onun şapkası var arkadaşlar. Şöyle çok tatlış bir şapkam. Burada bir tane çiçek var, gül var. Kurdele, bunlar şey kulakların girmesi için şeyler. Elbisemiz de böyle. Aslında onun elbisesiyle aynı ama onun elbisesi pembe. Mor, benimki açık mor. Şununki yani. Açık mor. Şöyle çok tatlı. Bu da sarı. Az önceki pembeydi arkadaşlar. Hemen giydirelim. Kaskını giydirdik. Allah düşme. Ah.
Aa, giydiremiyorum. Ya çok zor giydirmek arkadaşlar. Ben şunu stone <laughs> bakan kadar yapacağım. Sesler gelebilir, ablamla anneannem konuşuyor. Of, niye ilk önce kaskını taktım ben? Hı. İlk önce bebeğimizin şeyini takalım. Evet, bebeğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi üç tane e, oyuncağımı getirdim. En sevdiğim üç tane oyuncak. dört tane, dört tane. dört tane. Hangisini sevmediğimi biliyorsunuzdur siz. Bu geliyor. İkiz kardeşler. Sonra bu geliyor. Hangisi bakalım? Hangisi arkadaşlar? Tahminleriniz, tahmin ettiniz mi? Hangisini sevmiyorum? Tahmininiz doğruysa hemen yorumlara. Evet, doğru çıktı diye yazın. Hangisi en sevmediğim oyuncak? Tabii ki de bu arkadaşlar. Hiçbir şey özelliği yok bunun. Ben bunu sevmem. Ben şimdi bunu alıyorum. Evet arkadaşlar. Bu dört oyuncaktan hangisini sevdiniz? Yorumlara yazın. Ama sakın onu arabayı sevdim demeyin. Hadi arabada olsun. Hangisini sevdiniz arkadaşlar bu beş oyuncaktan? Şu parçalandı. <laughs> Evet. Hemen şunları çekelim. Hemen konuşmamızı tatlı boncuk şeyimiz yapsın. Evet, merhaba. Evet arkadaşlar. Ben e, o sürpriz oyuncakların çıktım adını da. İşte ondan çıktım ben arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Ben kaç ay?